Benim şu anda yanımda bir sunumum yok. Benim size sunabileceklerim bunlar ve dışarıdayım. Gelin sunabileceklerimin detayını göstereyim demek.
Evet. Evet.
Hem müthiş bir cesaret hem gerçekten müthiş bir gizem oluşturuyor.
Sayın Hakan Gerin'i sunumları için sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli katılımcılar ve değerli protokol üyeleri, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve sizlerin de hızlı bir şekilde Etsy tarafında satıcı olmanızı sağlıyoruz. Biz size ürün tedariği sağlıyoruz. Ürününüzü üretiyoruz. Ürettiğimiz ürünlerin görsel çalışmasını yapıyoruz. Fashion videolarını çekiyoruz. Mağazanızı kuruyoruz. Mağazanızı kurarken de yönetimini de sağlıyoruz. Yönetim desteği veriyoruz ve yönetirken de size nasıl yöneteceğinizi öğretiyoruz.
Sayın Hakan Gerin'e çok teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.